İyi akşamlar. Hocam buyurun.
Evet, iyi akşamlar. Maçın başı, özellikle ilk otuz dakikalık bölüm. E, rakibe baskı yapmayı planlamıştık. Ama bu baskıyı e, doğru zamanda beraber yapamadığımızdan rakibimizin de teknik kapasitesi yüksek oyunculardan kurulu olması bu baskıyı e, çabuk kırdılar. E, toparlanmaları çabuk yaptık ama otuzuncu dakikadan sonra oyuna adım adım e, özellikle otuz beş kırk beş arası daha iyi girdik. E, ve ikinci yarı itibariyle de e, gole kadar olan, yediğimiz gole kadar olan bölümde de oyunda belki de en iyi oynadığımız, en iyi hissettiğimiz e, anda e, geçen de söylemiştim, maçtan evvel de söylemiştim. E, deplasmanda e, son on golün altısını geçişten atmış Fenerbahçe'ye. Gene bir ayağımızdaki basit top kaybıyla beraber geçişten e, yediğimiz bir gol var. Oyunda her şey aslında baktığında dengeliydi. Belki beraberlikti. Belki Fenerbahçe e, bir iki pozisyon bizden fazla e, oyuna girdi. E, Uğurcan onu da kurtardı. Son bölümde sistemde değişiklik yapıp biz de ceza sahası içinde bir takım kaotik ortamdan e, pozisyonlar çıkarmaya çalıştık. Direkten dönen vardı. Beraberlik gibi duran maçı en iyi hissettiğimiz bir anda basit bir hatayla kaybettik. E, rakibi tebrik ediyoruz. E, biz kazanarak geldik bu zamana kadar. Gene oyunu geliştirmeye, gene kazanma alışkanlığını tekrar kazanmaya, bu bizi nereye götürecekse de onu tekrar e, bugünkünden de dersler çıkartarak, kazanırken de nasıl kazandığına, kaybettiğinde nasıl kaybettiğine dersler çıkartarak, daha iyi geliştirerek yolumuza devam edeceğiz. Dengeli bir oyunu, berabere bitebilecek bir oyunu kaybettik. Bunun üzüntüsü var. E, biraz evvel yayıncı kuruluşta söylediğim için burada da söyleyeyim. E, sezon başı yayıncı kuruluştaydım. Hakemler hakkında konuşmam. Bunu biliyorsunuz. Sadece bir bilgilendirme, bilgilendirirlerse sevinirim. Yani e, Bakan'ın pozisyonuyla örnek veriyorum. Şimdi aklımda olduğu için ve o arada yayıncı kuruluşta olduğum için söylüyorum. Fenerbahçe'nin Rize'deki kazandığı Samuel'in penaltısının arasındaki teknik farkı merak ediyorum. Onu da yayıncı kuruluş bu akşam herhalde gösterir. Ee, tekrar rakibi tebrik. Ee, biz yolumuza hemen hazırlanarak Perşembe günü tekrar kazanma alışkanlığına yakalayarak devam etmek istiyoruz.
Soru var mı arkadaşlar?
Önümde var hocam. Ali, Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi. Sonuca bağlı kalmadan Trabzonspor'un parçadan bütüne doğru kazanımları neler oldu?
Eh, saat bugün işte oyunu değerlendirdik. Parçadan bütüne bugün saha dağılımı daha doğru olan, e, daha fazla topa sahip olan, savunmayı daha doğru yapan, hücumu daha doğru yapan bir takım var. Bunlar bunun içinde inişler çıkışlar zaten olacak. Bugün dediğim gibi ligin kalitesi, oyuncu kalitesi, ekonomisi en yüksek takıma karşı bugün baktığında dengeli bir oyun vardı. E, bunlar bunun içinde var. Biz yolumuza gene kazanarak devam, gelişerek ve kazanarak devam etmek istiyoruz.
Beyaz T V Devrim Zengi, zirve yarışı için yorum yapmak ister misiniz?
Yok, biz hep aynı. Biraz evvel parçadan bütüne derken biz kazandıkça nereye gidecek e, onu hep beraber göreceğiz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ ol, iyi akşamlar.